Altın Tanrıça kanalımdan herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video. Su falı çekiyoruz bugün. Su falında niyetleriniz, istekleriniz, genel durumunuzla alakalı bakacağım arkadaşlar. Neyi niyetleniyorsanız, ne istiyorsanız niyetinizi o bana yansısın ve su da kendini bana göstersin istiyorum. Genel durumunuzla alakalı bir su falı arkadaşlar. Hazır mıyız? İzleyen arkadaşım, bir gönül yolculuğu var üzerinde. Gönül yolculuğu, bir aşk hülyası. Aşk, aşk ve gönül anlamında niyetlenenler varsa olumlu gelişmeler ve sevindirici durumlar olabilir. Kalbin, kalbin, ruhun, neşe, sevinç. Evet, kalbin ve ruhun, bedenin, aklın hepsi neşeli ve sevinçli bir rüyada sanki. Yani bunu da nasıl yorabilirim? Aşk hayatında, aşk hayatında olumlu görüyorum seni. Olumlu gelişmeler yaşanabilir. Çaresiz hissedenler varsa kendini arkadaşlar. Çaresiz hisseden, sığındığı biri olan varsa, yani birine sığınmış bir kadın çıktı burada. O kadın, o hane için, o yuva için olumlu şeyler düşünüyor olabilir. Yani o kadın, kimse bu çaresiz insan birinin yanına sığınmış ya da hem maddi hem manevi anlamda alabilirsiniz bunu. Bu kadın sığıntı gibi yaşam mücadelesi veren bir kadın bu. Sığındığı ev, hane ve yuva onun için olumlu oluyor. Olumlu gelişecek. Size kötü söz söyleyen birileri mi var etrafınızda? Böyle sanki bir yani bir iftira, bir dedikodu da yansıyor aynı zamanda ama kötü bir söz, ağızdan çıkmış kötü vicdanı, vicdanı azaba düşüren bir söz arkadaşlar. Bu kötü sözü söyleyen kişi her kimse, emin olun ya şu an vicdan azabı çekiyor ya da bu vicdan azabı artık onu yavaş yavaş ele geçirmeye başlamış olarak görünüyor.
Hayatın konusunda, isteğin doğrultusunda, niyetin her neyse sevgili arkadaşım. Suda, sudaki yansıma bana diyor ki, bu şey her neyse, hangi durumla alakalı olursa olsun, bu niyeti, bu isteği olmuş bil, halledilmiş bil istiyor. Halledilmiş diyor bu isteğin. Yani olumlu olacak arkadaşlar. Bazı meseleler, içinden çıkamadığınız o zor meseleler çözüme kavuşacak. Geçmişte özellikle zor, zor bir an yaşayan insanlar. Özellikle bak ne dedim? Bir dedikodu, bir iftira durumu yaşadıysan geçmişte. Fal bana diyor ki bak yansımalardan bana diyor ki bir iftira ve bir dedikodu var. Ama diyor ki korkma. O lafın sahibi, o hayat onun cehennem olacak zaten. Sen hiç dert etme, kafana takma. Düzelecek. Beni izleyen arkadaşlardan, yüzünde beni olan, yüzünde siyaha yakın bir ben arkadaşım. Siyaha yakın olacak. Böyle bir ben varsa, bu olumsuz bir süreç yaşadıysan artık korkma diyor fal. Diyor ki bu olumsuz süreç artık gitti, geride kaldı. Hayatına güzel, güzel bir güneş, güzel bir güneş yansıyor bak. Güzel bir güneş doğacak hayatına. Olumsuzlukları geride bıraktığım bir süreç artık rahatla diyor yüzünde beni olan arkadaşım. Senin yerinde olmak isteyen birileri var. Bulunduğun konumdan ya da hanendeki mutluluktan, bu neyse. Birileri senin yerinde olmak istiyor. Bir kıskançlık var adeta. Ve geçmişten de bir keşke diyen birisi var bak burada. Geçmişten bir yansıma var buraya, şimdiki zamana. Ve diyor ki o geçmişteki profil, o bir pişmanlık duyuyor, bir keşke diyor. Bir şeyler konusunda pişman olan birileri var etrafınızda. Senin izleyen arkadaşımın niyetine baktığın bu falda. Evet, bir neşe ve sevinç, gönül rahatlığı olacak hayatında. Birilerini affetmen gerekebilir. Küs olduğun birileri varsa lütfen affet. Af istiyorlar senden. Birilerini affet lütfen. Ve kötülük yapanları da umursama. Neden biliyor musun bak? Onlar şu anda onları sarsan bir bela içerisindeler zaten. Kötülük yapanlar, sana kötülük yapanlar, onları saran bir bela yumağının içine çekiliyorlar şu anda. Adalet işleyecek, korkma. Adalet senden yana.
Ve mucizevi bir şekilde şunu söylüyorum. Devran dönüyor. Bu saatten sonra terssen düz olursun, düzsen ters olursun, neyse. Devran tamamen dönecek. Ama ben olumlu hissediyorum bu konuda. Söylediğim gibi bakın en başından da yansıdığı şekilde bir aşk, bir emek yolculuğu var, bir aşk yolculuğu var arkadaşlar. Bir aşk hülyası var çoğunuzda. Çevrende seni saran zalim insanlar. Zalim insanlar varsa lütfen fal diyor ki ondan uzak dursun diyor. Ve korkma diyor onlardan, dedikodusundan, iftirasından, acı sözünden korkma, davranışından korkma. Sana ne yaparlarsa yapsınlar arkadaşım, korkma. Çünkü onlara o bela gidecek. Onlar belanın içine savrulacaklar. Ve sana yaklaşamayacaklar. Üzerinde senin enerjinle, bu izlediğin videolardan aldığın şifa enerjisiyle inşallah seni saran, koruyan, kollayan bir kanat, adeta bir enerji var etrafında. Bu izlediğiniz fallar da size şifa olsun. Enerjisi sizi sarsın ve korusun arkadaşlar. Devran dönüyor arkadaşlar. Bir aşk. Evet, bir hülya, aşk hülyası, bir aşkla alakalı durumunuz olacak ilerleyen süreçte. Ama olumlu olarak yorduğum bir gelişme bu. Ve zalim. Zalim insanlar dedim ya, uzak durun zalim insanlardan. Yani istediğin kadar uzak dur. Onlar sana yaklaşmaya çalışabilir. Bak, kötülükler yaklaşmaya çalışıyor. Ama onları bertaraf edecek üzerindeki enerji kalkanı. İnşallah izlediğim bu videoların da olumlu etkisi olacak senin üzerinde. Bu enerjini sabitleyecek sevgili arkadaşım. Şifa enerjisini de aynı anda sana gönderiyor olacağım. Evet. Zalimlerden artık korkmana gerek yok. Sana kötülük yapan insanlardan korkmana gerek yok. Onlar bulacaklar. Onlar belalarını çok yakında bulacaklar. Sana yaklaşamayacaklar. Üzerindeki enerji dalgası seni koruyacak, kutsayacak. Ve bereketli bir zaman dilimi var arkadaşlar. Bazılarınızı bölük bölük, parça parça bir para akışı var. İş konusunda da hayallerine çok fazla yüklendiğini söylüyor sevgili falım. İş konusunda özellikle çok hayal kurduğum bir süreç olabilir. Yani işle alakalı senin daha sağlam adımlar atman gerektiğini söyleyebilirim sana. Çok özellikle iş arama sürecindeysen şu anda çok hayali işlere başvuruyor olabilirsin. Belki yapamayacağın işler olabilir ama daha sağlam düşünmen gerektiğini söylüyor. Daha sağlam düşünmelisin. Ayakların daha sağlam basmalı yere. İş konusunda sevgili arkadaşım. Ve çevrende asık, asık suratlı bir enerji var. Bak, asık suratlı, böyle negatif yüzlü bir insan. Ve diyor ki bundan uzak dur. Negatif yüzlü bir insan var. Asık suratla dolaşıyor çevrende. Bu senin enerjini emiyor. Adeta bir enerji emici gibi. Bundan uzak dur lütfen.
Arkadaşlar çare, çare çok yakında. Çare size yakında. Lütfen görün, çareyi görün. Derman kapınızda. Çok yakında bu kapılardan biri açılacak. Birçok kapı var. Aynı anda gittiğin, farklı zamanlarda gittiğin önemli değil. Bu kapılardan biri açılıyor arkadaşım. Bitti dediğim bir şey, artık olmaz dediğim bir şey konusunda lütfen isyan etme diyor bak. Bu isyan ettiğin, bitti artık olmaz dediğin şey tekrar sana geri dönüş sağlıyor bak. Korkma. İnsanların yüzüne açık açık hissettiğin, hissettiğin ne varsa açık açık insanların yüzüne söyle. Lütfen korkma. Kendini ifade etmekten korkma. Burana geldi dediğin bir nokta var. Söyleyecek sözünü esirgeme. Uzun boylu bir adam uzaktan geliyor sana doğru. Uzun boylu, beklemede. Bunda bir sırt çantası olabilir ya da işle alakalı gittiği bir yer olabilir bunun. Bu geliyor, çıkmış ve yola geliyor. İki seçenek arasında kalan bir insan var aynı zamanda bu falda. İki seçenekten hangisine gideceğini bilemiyor, kara kara düşünüyor. Çok güzel bir bereketin ufak miktarlarda gelecek. Akışına bırak. Parça parça gelen paraları değerlendir ve birikim yap. Seni seçmesini istediğin bir insan var bak. Çok düşünüyor. Gidip gelmek konusunda çok düşünüyor. Bir gidiyor bir geliyor. Ama geliyor. Evet. Hanene kadar girebilir bu insan. Geliyor. Artık ağacın kurumuş. Bazılarınızın ağacı kurumuş arkadaşlar. Artık yeşermem dediği bir noktada öyle bir yeşerecek ki sen bile şaşıracaksın. Bir gelinlik çıktı. Gelinlik hayali olanlar, muradın yakındır diyorum ben sana. Hiç korkma. Korktuğun hiçbir şey olmayacak. Düğünüyle alakalı korkusu olan varsa hiç korktuğun şekilde olmayacak. O düğün gerçekleşecek çok iyi bir şekilde. O gelinliği giyeceksin. Korkma. Evet arkadaşlar, su falı bakımını burada bitirmek istiyorum ben. Ee, enerji çok fazla yoğunlaştı ve e, kendimi de biraz rahatsız hissediyorum. Her su falının sonunda olduğu gibi sizin hayrınıza olsun olacak olan videoyu izlediğiniz anda, en başından itibaren izlediğiniz anda size şifa dalgasını ve enerjisini gönderiyor olacağım sevgili arkadaşım. Beni her kim izliyorsan sana şifa enerjimi bu falla beraber gönderiyorum. Enerji, çıkan enerji sizin hayrınıza olsun arkadaşlar diyorum. Ve gelecek yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.